Selamlar dostlarım, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Hoi dörtte F P S'inizi nasıl artırabilirsiniz? Bugün size onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelik olarak görev yöneticisi kısmına giriyoruz. Görev yöneticisi kısmına girdik. Hizmetler diyoruz. Hizmetleri aç diyoruz arkadaşlar. Buradan hemen aşağı kısma geliyoruz. Windows Search'ü kapatıyoruz. Özellikler devre dışı, uygula ve tamam diyorsunuz. Kapattığınızı varsay-, varsayıyorum şu anda. Hemen sol aşağı kısma geliyoruz. Aygıt yöneticisi diyoruz. Evet diyoruz. Tekrardan, tekrardan sol aşağı gelip güç seçenekleri diyoruz. Güç seçeneklerini de açıyoruz arkadaşlar. Ek güç ayarları dedik. Yüksek performans modunu getirdik. Plan ayarlarını değiştir. Gelişmiş güç ayarlarını değiştir. Aşağı kısma geldik. İşlemci güç yönetimi kısmından en düşük işlemci durumunu yüzde kasa, kasalı bilgisayarlar, termal macun yenilemiş bilgisayarlar yapsın. Benim önerdiğim yüzde doksan oranıdır kasalılar için. Laptopbooklar için de yüzde seksen yüzde doksan arasıdır. yüzde yetmiş ile deneyebilirsiniz eğer ısınma problemi yaşıyorsanız arkadaşlar. Şimdi geldik aygıt yöneticisi kısmından. Sistem aygıtlarına geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Yüksek duyarlılık, olay süre ölçerini cihazı devre dışı bırak diyerek devre dışı bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bıraktınız. Sol aşağı geliyoruz. Oyun modu yazıyoruz. Oyun modu ayarlarını açıyoruz. Oyun modunu açık yaptık. Xbox Game Bar'ı kapatıyoruz. Bunları yaptınız arkadaşlar. Driver Booster. Driver Booster sayesinde driver'ınızı güncelleyebilirsiniz. Güncellemenizi önermekteyim. En önemlisi ekran kartınızın en güncel seviyede olmasıdır. Bunu güncellediğinizi varsayıyorum şu anda. Şimdi arkadaşlar geldik, oyunu açtık. Oyunu açtığınızda State Transfer Tool M P'yi zaten biliyorsunuzdur. Bunda herhangi bir bölgeyi başka bir ülkeye devredebiliyorsunuz. Bunu alın. Bu cepte. Border sayesinde ülkelerin sınırlarındaki o siyah kısımları optimize etmektedir arkadaşlar. Optimizasyon Plus Plus modu istemediğiniz veya herhangi bir işlev görmediğini düşündüğünüz ülkeleri silmenize yaramaktadır. No A I Spam General diyor. A I'ların general spamlamasını engellemekte. F P S Map zaten map'inizi F P S moduna alıyor. Map'i optimize ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi oyunumuza girelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu anda açıldı. Options kısmına giriyorum. Video kısmına girdim. High Quality Pixel Shaders'ı kapatın. Burayı sıfır sekiz yapın. Burayı full screen yapın. Resolution kısmını eğer çok F P S problemi yaşıyorsanız Resolution yani çözünürlük kısmını indirin. Yani bayağı indirin. Ben de bin dokuz yüz yirmi bin seksen diye siz bunu böyle yapmayın. Bunu aşağılara kadar indirin. Belli hani denemeler yapın çözünürlük kısmında. Hangisi size daha iyi olacak? Hangisi daha optimize ediyor? Bunları deneyin. Sonra single player dedim. New game. Herhangi bir ülke seçeceğim. Romanya'yı seçtim şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Sol yukarıda F P S zaten görüyorsunuz. Zaten şu anda zaman akmıyor. Delete country yapalım. Mesela ben burayı sildim. Yemen'i sildim. Uman'ı sildim. Bakalım nasıl olacak.
Hop, kabul etti. Otomatik kabul ediyor zaten ve silindi. Gördüğünüz gibi bu ülkeleri sildik şu anda. Bu mod sayesinde gördüğünüz gibi yazıyor zaten. Herhangi bir şekilde savaş açılmıyor. Herhangi bir şekilde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Tabi Allow Diplo kullanırsanız nasıl olur bakalım. Evet, direkt savaş açabilip, açabilip buraları da alabiliyorsunuz. Buralar asker basamıyor, bir şey yapamıyor. Bunu tabii ki önermekteyim. Ya da isterseniz State Transfer Tool ile herhangi bir bölgeyi kalkıp bir ülkeye verebilirsiniz. Ya da bir ülkeyi bir ülkeye katabilirsiniz. Evet, bunu yapabilirsiniz. Şimdi benim oyunda en başta yaptığım şey şu arkadaşlar. Delete all units yazınca sizin seçtiğiniz ülke de dahil bütün ülkeleri siliyor. Ama derseniz ki ben bir ülkeyi ayrı tutmak istiyorum. Mesela Almanya. Ger yazdınız. Almanya'nın division'ları silinmeyecek. Romanya yazarsanız, ki biz Romanya'yız. Gördük şu anda dünyada bin yüz altmış yedi tane division silindi. Diğer ülkenin şu an sıfır tane division var. Şimdi bakacağız. Sıfır. Gemiler dahi gidiyor. Yanlış anlamadıysam. Evet, gemiler dahi gidiyor arkadaşlar. Gemiler. Bakın ama bizim hiçbir şeyimiz gitmedi. Ve zaman nasıl akıyor? F P S'e de bakın. Tabii F P S tabii ki düşük olacaktır şu anda bende. Çünkü ben video çekiyorum. Eksi olarak zaten ben otuz F P S falan oluyorum beş x kullanınca. Hep bu şekilde ilerliyor. Yani üç x'e dört x'e mesela dört x alırsam kırk beşlere kadar, ellilere kadar, yok hatta altmışlara kadar çıktı neredeyse. üç x aldım. Bu şekilde. Kaça kadar yükselecek? altmışlara kadar yükseldi. Yani arkadaşlar bu zaman olayı ki Hoi dörtte biraz optimizasyon sıkıntısı bildiğiniz kadarıyla var zaten. O yüzden bu gösterdiğim modları indirebilir, uygulayabilirsiniz. Yaptığım işlemleri yapabilirsiniz. Bu sizlere bağlı bir durumdur. Sevgili arkadaşlar, Quartiy F P S arttırma programları sayesinde oyunlarınızdaki optimizasyon sıkıntıları en minimum seviyeye indirebiliriz. Pinginizi düşürebiliriz. F P S'inizi artırabiliriz. Input lagınızı düşürebiliriz. Bilgisayarınızı hızlandırabiliriz. Tek ücret vererek ömür boyu kullanabilirsiniz. Merak etmeyin, iki senedir geliştirmekte olan bir program şu anda V beş nokta sıfır nokta iki sürümünde. Şu anda bir yazdığına bakmayın. Her defasında güncellemeler de almakta. Aşağıya linki bırakıyorum, inceleyebilirsiniz. Ve şu gördüğünüz en yüksek paket yüz on T L ise şu anda kayıt olarak indirim yirmi T L'lik bir indirim kuponu elde ediyorsunuz. yüz T L'lik ürünlerde, yüz T L ve üzeri ürünlerde geçerli. doksan T L satın alabilirsiniz. Unutmayın, tek sefer ücret vererek ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Şu anda dört bin artı müşterimiz bulunmakta. Herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Sisteminize veya dosyanıza herhangi bir zarar gelmeyecek. Zaten lisanslı ürünler arkadaşlar. Bu şekilde umarım video içerisinde sizlere gösterdiğim işlemler sayesinde Hoi dörtte performans elde edebil-, edebilmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.